Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Mersin Mezitli Tece'de denize sıfır, kapanmaz deniz manzaralı, havuzlu, iskan problemi olmayan kaliteli bir daire arıyorsanız bütün sekmeleri, bütün ilanları kapatın, bütün videoları izlemekten vazgeçin. Aradığınız daireyi buldunuz. Üstelik alternatif kat ve cephelerimizde dairemiz bulunmakta. İki bloktan oluşuyor. Her katta, her cephede elimde burada alternatif daireler mevcut. Fiyat mı? Üst katlar 4 milyon 200 bin TL'den satışa sunuluyor. Şu an en kafa dairemizdeyim. 10. kattayım. 15 katlı binanın 10. katındayım. Şu deniz manzarasına bakar mısınız? Evet Kaan, gel böyle. Kapanmaz ön tarafımız komple villa. Villaların oradan kapanmaz bir derya bir deniz manzaramız var. Denize sadece 250 metre mesafedeyiz. 2+1 genel iskanımız alınmış. Tece'deyiz. Mersin Mezitli Tece bölgesindeyiz. Ön balkondayız. Ön balkona gördüğünüz gibi 4 kişilik bir yemek masası koyup burayı cam balkonla kapatırsanız çok kullanışlı bir hale gelir. Hemen geçtik salon mutfak alanına. Peteklerimiz takılmış durumda. Hemen buraya küçük küçük bir TV ünitesi alanı yapıyorsunuz. Buraya güzel bir köşe koltuk takımı koyabilirsiniz. Mutfağımız L şeklinde geliyor. Üçlü ankastre setimiz size hediye. Peteklerimiz size hediye. Bilginiz olsun. Hemen geldik şu anda dairemizin giriş alanına. Burada dairemizin girişinde sol tarafımızda iki kapaklı bir vestiyer alanımız var. Oldukça kullanışlı. Mobilyalarımız da, Kaan yakınlaştırırsan, mobilyalarımız da oldukça işçiliğe önem verilmiş, kaliteli ve çok trend renklerden kullanılmış. Şimdi genişliği anlamamız için şöyle. Arada burada bir boşluk var. Burası buzdolabı yeri. Buraya bağımsız koridorlu bir 2+1 istiyorsanız buraya paravan da yaptırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Dairemiz tek banyolu. Onun da bilgisini vereyim. Burası banyo alanımız. Havlu panımız takılmış durumda. Gayet kaliteli malzemelerden ve trend renklerden oluşuyor. Hemen geldik çocuk odası kısmına. Şu çocuk odasındaki manzaraya bakar mısınız? Kaan bak tekne gidiyor. Hemen onu da zoom yapıp çekelim. Bu dairede oturup gün boyu masmavi deniz manzarasının tadını da çıkarabilirsiniz. Mersin'de Tece'de bir yazlık istiyorsanız burası istediğiniz deniz manzaralı, iskanı alınmış, sorunsuz en güzel dairelerden birisine aday. Hemen geçtik yatak odasına. Dairemiz doğu, batı ve güney cepheli. Yatak odasında baza başlık yatağı bu şekilde koyduğunuzda şu an Kaan'ın olduğu yere de rahatlıkla 2.10 ebatlarında kıyafet dolabınızı koyabilirsiniz. Hemen geldik arka balkona. Arka balkonda klima tesisatımız, doğalgaz tesisatımız hepsi bir arada toplanmış. Çamaşır makinesi yerimiz burada düşünülmüş. Ön balkonda sizi rahatsız eden hiçbir ses, gürültü ve bir cisim olmayacak. Buradan da çok güzel bir deniz manzaramız var. Bu dairemizin fiyatı 4 milyon 200 bin TL ama diyorsanız ki Mert Bey benim bu daireye bütçem yetmiyor. Burada alt katlarda bu kadar deniz görmeyen daireyi kaça alabilirim diyorsanız ortalama 3 milyondan başlıyor. 4 milyon 200 bin liraya kadar, 4 milyon 250'ye kadar en güzel dairelerimizi size sunuyoruz. Siz de detaylı bilgi için ve bu daireleri görmek